Müteahhit Bey, biz bu şekilde bu şartlar altında devam edersek arkamızda bu bina çöker. Ne kadar çok mal kaçırabilirsek o kadar iyi. Maaşını ben ödüyorum. Dediklerimi de yapacağım. Çimentodan mal kaçırın. Bu bir. İki. Betonun en ağırısını kullanın. Üç. Demiri eksik koyun. Ne kadar çok mal kaçırabilirsem benim için o kadar iyi. Anladın mı? Tamam müteahhit bey, tamam. Dur! Her şey aramızda. Hiç kimsenin bilmesine gerek yok. Birinci katın birinci dairesi senin. Müteahhit bey, depremde inşaat yıkıldı. Yemin et. Ben sana demedim mi mal kaçırmayalım diye? Tüh ya. Dokuzuncu kattaki daireyi daha satmamıştım ya. DUYURU. Lütfen oturduğunuz dairenin depreme dayanıklı olup olmadığını öğrenin ve bir test yaptırın. Her şey geleceğimiz ve çocuklarımız için.